Sevgili seyircilerim, hepimize güzel bir gün diliyorum. Ve güzel bir gün dilemekle kalmıyor. Yarınımızın ve bütün ömrümüzün aydınlık olmasını diliyorum. Aydınlık olmasını umut ediyorum. Sanırım geleceğimizin olabildiği kadar aydınlanması için belki de <clears throat> özlediğimiz demokratik topluma ayak basabilmemiz için çok kritik günlerden geçiyoruz. 14 Mayıs işaretlenmesine rağmen seçim tarihi netleşmedi. Sıra dışı meselelerle bu mesele, bu tarih değişebilir, değişmeyebilir. Fakat artık son dönemde hangi tarihte olursa olsun Türkiye toplumunda çok önemli bir tümsekten atlama vaktinin geldiği hepimizin için aşikar. Bu kadar kritik günlerde yaşıyoruz. Aslında şöyle düşünebiliriz. Hani biraz kötülük azalsa, Arendt'in o sosyal bilimlere damgasını vuran kötülüğün sıradanlaşması bu kadar etkisiz kalmasa, hani biraz gösteriş için bile olsa biraz kötülük azalsa diye bekleyebiliriz. Fakat o da olmuyor. Hani Türkiye toplumunda yurttaşlara rüşvet verilen şeylerin dışında ahlak dünyamızı da bir umut belirtisi uyanabilecek şeylerden maalesef hala mahrumuz. O taraftan umut keselim mi kesmeyelim mi bilmiyoruz. Aslında beni bilgisayarın başına bu sizin karşınıza çıkaran mesele tam da benim kanayan yaramla ilgili. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Cem Ersoy arkadaşımızın, hocamızın görevinden atılmasıyla ilişkili. Yani bu arkadaşlar o kadar insanın artık yoruma gücünü kesen bir durum ki bizler 7 yıldır maruz kaldığımız kötülüklerin arka planına bıkmaktan artık yorulduk gerçekten. Hani bunun bir salt kötülük olarak algılamaya alıştık. Bunu içimize sindiremesek de bizim için soruların cevabı var benim için. İstemediler ve attılar. Yani ben ta çiçeği burnunda bir akademisyen olarak henüz <clears throat> akademide 3 yıl çalışma imkanı bulabilmiştim. <clears throat> 3 yıl içerisinde, 3 yılın tamamı içinde akademik ödül alabilecek yayın yapmama rağmen benim yaptığımdan ne olur, ettiğimden ne olur 2-3 yıl içerisinde denilebilir. Hani bilim dünyasına bir işte şeydir, darbedir, şudur, budur bu şekilde yorumlanmayabilir. Fakat bilimsel etkinliğin önemi göz önüne alındığında Lisansüstü öğrencilerimiz bile, lisans üstünde eğitim gören arkadaşlarımızın çalışmaları bile aslında akademi dünyasında bir kıyımdır. Çünkü bu bilimsel yolculuktur. Hani bu ille çok fazla ürün vermeyi gerektirmez. Ürün verme yolunda çalışma da bilimsel yolculukta asıl önemli olan bir süreçtir. Fakat Cem Ersoy Hoca dekanıyla uyum içerisinde çalışmama disiplin suçundan rektör Naci İnci mi? Rektör Naci İnci tarafından görevinden atılmış 4 gün önce. Doğrusunu isterseniz ben yeni duydum meseleyi. Şimdi ben teknik alanla ilgim olmadığı için hocamızı tanımıyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nin çok kıymetli hocalarından biriymiş ve 31 yıllık, 30 yılı aşkın sürede mühendis bizim arkadaşımız ve Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği'nde bölüm başkanlığını yürütüyor. Arkadaşlar şimdilerde şahsen benim için işte bir yerin, bir üniversitenin rektörü olmuş, rektör yardımcısı olmuş, işte şuranın idarecisi olmuş. Bunlar benim için çok önem taşımıyor. Çünkü liyakatsız kişiler çok önemli masaların başına getirilerek o masaların kendi özündeki kıymeti de düşürüleri çok oldu. Hocamızın asıl kıymeti bütün bilim dünyasının nezdinde bir bilim insanı olarak çapı, bir bilim insanı olarak Türkiye'ye ve dünyaya yaptığı hizmetler. Ben böyle bizim sosyal bilimlerde bu tarz yayınlar yapmak çok daha zordur. Fakat yani hocamızın 11.400 küsür uluslararası indekslerde atıfı varmış hocamızın. Ya bu arkadaşlar büyüleyici bir şeydir. Yani bir bilim insanının hayallerini süsler ama kolay ulaşılacak bir hayal değildir bu. Yani 12.000'e yakın uluslararası bizim o gözümüzün şeyi olan, gözümüzün üstünde bir yıldız olarak duran indekslerde yapılan atıflar söz konusuymuş. Hocamıza biraz baktım. Yüzlerce, yüzlerce makale, yüzlerce makale, sayısını aklımda tutamadığım kadar uluslararası ödül ve 31 yıllık bir meslek hayatı. Şimdi bunun üzerine hakikaten aslında niye çıktığımı da şimdi beynim biraz dumura uğramış vaziyette. Böyle bir değerin yetişmesi, Böyle bir bilim insanının yetişmesi ne kadar zordur. Pek çok emek verilse de, ortam hazırlasa da, ekonomik sermaye, işte bilimsel sermaye mevcut olsa da bu sermayeyi bütünleştirerek kendinde toplayabilecek, bilimsel üretimi aktif hale getirebilecek insanlar bu ülkede de dünyada da zengin değiliz bu konuda, dünyamız bu konuda zengin değil arkadaşlar. Ama Türkiye toplumunda bu şartlarda çalışan, Türkiye içerisinde akademik etkinliğini yürüten bir akademisyen olarak bu kadar önemli başarılara imza atmak demek, gökte bir yıldız demektir arkadaşlar. Akademinin göğündeki önemli yıldızlardan bir tanesini siz dekanla geçinememek, dekanla uyum içerisinde çalışamamak suçundan dolayı ne yapıyorsunuz? İşinden atıyorsunuz. <clears throat> <clears throat> Bu bir hicrandır ama hakikaten cümle bulamıyorum. Böyle bir ağzım çıktığı kadar bağırasım var. Hakaret etmek bana yaraşmıyor. Fakat böyle bir hakaret falan edesim var. Kötü sözler söyleyesim var. Bunu da beceremiyorum. Fakat şu kadarını söyleyeceğim. <clears throat> Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'ne bizim gözümüzün incisi, bir Boğaziçi Üniversitesi, bir Orta Doğu Teknik Üniversitesi vardı, hala varlar. Kendi varlıklarıyla, kendi direnişleriyle bizim gururumuz olmaya devam ediyorlar. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki <clears throat> olayların içerisine getirilen Profesör Doktor Melih Bulu kendi hakkındaki intihal suçuna şöyle cevap vermişti. İntihal suçlaması vardı Melih Hoca ile ilgili. O dedi ki tırnak içine almamanın intihal suçu olduğunu bilmiyordum dedi. Bir profesör bunu söyleyebildi arkadaşlar. Bu kişi bilimsel yetkinliğini şu cümleden anlayabileceğiniz bu kişi Boğaziçi Üniversitesi gibi bizim gururumuzun başına rektör olarak getirildi. Tabii ki sonra onun zihin aydınlık, eylemi aydınlık hocaları ve öğrencilerinin şeylerine, protestolarına, onurlu direnişlerine Dayanamayarak gitmek zorunda kalmadı, alındı. Orada tutunamadı. Fakat ben şuraya dönmek istiyorum. Bizler lisans eğitimi almadan yüksek lisans yapamayız arkadaşlar. Lisans eğitiminde de birinci sınıfta olmasa da birinci sınıftan sonraki 3, 4, 2, 3 veya 4. Dördüncü sınıfa bu çoğunlukla kalmaz. İkinci veya üçüncü sınıfta bir bilimsel bir yazıyı yazma kuralları öğrencilere öğretilir. Yani tabii ki bir makale yazdırılmaz. Tabii ki bir makale yazacak etkinlikte lisanstan mezun olmayız. Fakat biz kaynakçayı nasıl yazmamız gerektiğini, ne yaparsak bilgiyi çalarız, ne yaparsak çalmadan özgün bir metin yapabiliriz, metin ortaya koyabiliriz. Bunu öğreniriz lisansta. Hadi diyelim ki lisansta bu mesele öğrenilmedi. Bu mümkündür yani. Hani lisanstaki çocuğun aklı havalarda olabilir, çok da dinlememiş olabilir, devamsızlık yapmış olabilir. Bu sınavda sorulur, sorulmaz. Fakat arkadaşlar yüksek lisans yapan bir öğrencinin ister hangi ana bilim dalı ne olursa olsun, sayısal, sözel, tıp ne olursa olsun, sosyal bilimler, fen bilimler, sağlık bilimleri ne olursa olsun, alan ne olursa olsun, yüksek lisans yapan bir öğrencinin alıntı yapmayı, kaynakçayı doğru hazırlamayı bilmemesi imkansızdır. Çünkü siz orada kendi araştırmanız olan bir tez yayınlıyorsunuz, bir kitap yazıyorsunuz. Sizin ürününüz oluyor. Sizin ürününüz de bu toplumda yetişen bilim insanları tarafından inceleniyor. Bütün o intihal şartlarına falan bakılıyor. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Oradan mezun olabiliyorsunuz. Bu benim eserim, benim artık bazı cümleleri kendi soyadınızı ve o araştırmayı yaptığınız yılı kodlayarak cümle kurabilme hakkına sahip oluyorsunuz. Yüksek lisans yaptığınızda. Arkadaş profesör tırnak içinde ne alınması bazıları alıntı yaptığım bilim insanının cümlesini tırnak içi tam demek ki alıntı tırnak içinde yapılması gerektiğini bilmiyordum diyebilecek bir profesör Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör olarak kaldı. Ne kadar zaman kaldı bilmiyorum. Ve bunların devamı geleni gideni arattı bu gayri ahlaki silsilede bir başka rektörde uluslararası indekslerde 12 bine yakın atıf alan bir arkadaşımızı yüzlerce yayın yapan, uluslararası bir sürü ödüllerin sahibi olan, öğrenci yetiştiren genç bir arkadaşımızı Dekana uyumsuzluk suçundan okul dışına attılar. Arkadaşlar, bu düzeni biz değiştirmezsek kendiliğinden değişmeyecektir. Biz bütün gücümüzle, bütün ruhumuzla ne yapıyoruz? Bunu protesto ediyoruz, buna karşı çıkıyoruz. Diyoruz ki bunların hesabını vereceksiniz diyoruz. Bunların hesabını vereceksiniz diyoruz. Bu dogmatik zihin dünyası, zaten hani kadınlar okumasın, kadınlar meslek sahibi olmasın, otursunlar, ayaklarını kırsınlar, bellerini büksünler, kocalarına itaat etsinler, kocalarının geçindirdiğine, yaptığına, ettiğine razı olsunlar gibi bir algıyı kadın dünyasına yönelttikleri gibi kendi erkek beyinleri de bundan farklı değil. Biliyoruz buradaki zihinlerin bilimsel etkinliğe verdikleri önemi. Biliyoruz işte ortada sosyal medya var çok şükür. Sosyal medyaya düşen makalelerini görüyoruz. Sosyal medyaya düşen test sorularını görüyoruz. Bilimle aralarındaki mesafenin her geçen gün ne kadar kapanamaz bir hal aldığını görüyoruz. Fakat diyoruz ki biz artık sabrımızın da son demlerini yaşıyor. Bütün gücümüzle mücadeleye devam diyoruz. Devam diyoruz. Bir ülkede bilimsel etkinliğin köküne böyle kıran sürdüğünüzde, bir ülkede bilimle aranıza böylesine korkunç bir mesafe koyduğunuzda siz işte karanlık çağda Batı Avrupa'da hani o alay edersiniz ya, işte Batı karanlığı, Batı karanlığı, Batı karanlığı oradayken Osmanlı'yı falan översiniz ya, Osmanlı torunlarıyız diye. İşte siz Engizisyon mahkemelerinde, arkadaşlar şunu söyleyeyim ben, Engizisyon mahkemelerinde ölüme mahkum edilerek ateşe atılan batılı bilim insanı 12. 13. 14. 15. 17. yüzyılda bile bunlar oldu. Bunlardan ne farkınız var sizin ya? Bunlardan ne farkınız var sizin? Ama yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Çünkü bu ülke, biz Cumhuriyet çocuğuyuz. Bizim kusurlu da olsa, kırık çıkık da olsa bir demokrasi geleneğimiz vardır. Demokrasi geleneğimizde bilim insanına bu denli alınmış korkunç bir tavır hiçbir zaman olmamıştır. Artık olamayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, kendi alanımda böylesine çirkinliklere maruz kaldığımızda biraz daha fazla öfkeleniyorum. Bunu da hoş görün. Bunu da hoş görün.
Fakat kendimi alamadım böyle bir program yapmaktan. Umarım, gerçekten umarım artık bu meselenin sonunu en keskin bir biçimde bitirip diyebiliriz ki hadi çocuklar, uçurtmaları gökyüzüne salalım çocuklar diyebiliriz. Şimdiden güzel günler göreceğiz çocuklar, güneşli günler demek istiyorum. Böyle haykırıyorum, böyle höykürüyorum. Evet, güzel günlerde görüşmek dileğiyle efendim.